Yaylar ve yükselen yaylar 28 Ekim'de yaşanacak ay tutulması ile birlikte önümüzdeki 6 ay boyunca sizin gündeminizdeki konu özellikle günlük yaşantınız, sosyal hayatınız, burada yaşanacak değişimler, çalışma ortamınızın değişmesi, çalışma arkadaşlarınızla kurduğunuz diyaloglar, bu alanların daha aktif olduğu, daha ön planda olduğu bir süreç. Özellikle günlük rutininizdeki temponun tamamen değişebileceği, temponun artabileceği, yükselebileceği ve sizin burada güvenli alanınızı kontrol etmek adına ekstra bir çaba sarf edebileceğiniz görünüyor. Buradaki bu değişimlere ayak uydurmak noktasında ruhsal bir yorgunluk, bir iç çatışmayı da beraberinde getirebilir, istediğiniz düzeni oturtana kadar. Bu konular böyle ön plandayken özellikle ev değiştirmek, ev taşımak, var olan düzeninizin değişmesi gündeminizde olacak bu 6 ay boyunca. Bir diğer dikkat edilmesi gereken tarafa baktığımız zaman kariyer ve aile ile ilgili konular ön plana çıkıyor. Burada kariyerinizle ilgili ikili ilişkilerinizi kullanarak olumlu etkiler alabilecekken aile ve iş arasında kalmak, her iki taraftaki dengeyi kurmaya çalışmak, bir düzene oturtmaya çalışmak noktasında zorlanabileceğiniz, belki istediğiniz desteği göremeyeceğiniz bir hayal kırıklığı söz konusu olabilir. Bu gündeme gelebilir. Hani siz bu ilişkileri yönetmek ve doğru, sağlıklı bir zemin oturtmaya çalışırken gösterdiğiniz çabanın karşılık bulamadığını hissedebilirsiniz. Fakat bu böyle değil. Çünkü bu değişimin yorgunluğu olacak belki birazcık da günlük yaşantıdaki değişimin yorgunluğu. Bu iş hayatınız ve kariyerinizle ilgili özellikle basın, yayın, medya, pazarlama, reklamla ilgili bir alanda, sektörde daha kadına hitap eden lüks bir şey, lüks bir satış yapıyorsunuz, lüks bir şey pazarlıyorsanız bu alanlarla ilgili PR yapmak, marka değerini yükseltmek noktasında oldukça şanslı, güzel, kalıcı, uzun vadede geri dönüş alabileceğiniz olumlu, şanslı etkilerin olduğunu gösteriyor. Kariyerinizde sizi destekleyecek, istediğiniz çıkışı yakalayabileceğiniz şanslı etkiler var. Bu bir diğer taraftan da kazancı yükseltmek noktasında böyle ufak ufak adımlar belki başlangıç noktası için ama uzun vadede kalıcı ve tatmin olduğunuz, basamakları teker teker yükseltebildiğiniz olumlu şanslı etkileri de beraberinde getiriyor. Burada en şanslı olduğumuz noktaya bakarsak özellikle yaylar ve yükselen yaylar için eğer özel hayatınızda biri varsa bu ilişkinin resmiyet kazanması, bir evlilik kararı, evlilik teklifi gündeme gelebilir. İşte burası aslında yaşam alanınızdaki değişimi de tetikleyen taraf. Eğer bir partneriniz yoksa burada yine yakın çevrenin, aile fertlerinin aracı olduğu biriyle tanıştırılmak, aynı ortama getirilmek ve burada bunun bir ilişkiye dönmesi, evrilmesi noktasında da şanslı güzel etkiler olduğunu söyleyebilirim. Sağlığınızla ilgili özellikle boyun bölgesiyle ilgili problemlere karşı daha dikkatli olunması gerekiyor. Boyun, boğaz, sırt, eklem ağrıları ile ilgili, bacak kasları ile ilgili daha dikkatli ve özenli olunması gerekiyor.
Tüm yaylar ve yükselen yaylar için bu tutulmada bol şans.